Arkadaşlar tekrardan herkese hayırlı bayramlar dilerim. Bugün sizlere bahsedeceğimiz konu herkesin dilinde dolanan yılın son alımı ile ilgili bir takım sorular geldi. Sözleşmeli erlerle ilgili. Hani bunu zaten biz başta söylemiştik. Gel gör ki bu sorular sık sık gelmeye başlayınca biz de buna bir çeki düzen vermek istedik. Sizlere aldığımız ve edindiğimiz bilgilerle bilgi veriyoruz arkadaşlar. Şimdi yılın son alımı arkadaşlar bu sene olacak. Onun haberini aldık. Allah'ın izniyle olacak yani biz kimseye burada hani yanlış bir şey söylemedik. Hani kafamızdan atarak bir şey söylemedik. Çünkü biz burada bir insana değil, tüm insanlara umut veriyoruz arkadaşlar. Onun için verdiğimiz umutlar her zaman Allah yolunda, Allah'ın izniyle her zaman doğru bilgiler. Ama her şeyin garantisi var mı? Yoktur arkadaşlar. Biz burada sizlere elimizden geldiğince güzel bilgiler veriyoruz. Herkese yardım ediyoruz ve bu yardımlarla da insanlar kimisi hedeflerine ulaşıyor, kimisi hayallerini gerçekleştiriyor, kimisi işinin başına geçiyor. Biz vesile oluyoruz arkadaşlar bu gibi durumlara karşı. Aldığımız dualar ve sizlerin iyi niyetleriyle motivasyonları, verdiğiniz motivasyonlarla yolumuza, işimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yılın son alımı Allah'ın izniyle bu sene olacak arkadaşlar. %75, %80 ihtimalle olacak. Hani olacak yani arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sormuşlar, sürekli soruyorlar daha doğrusu. Bir kişi değil yani, bir kişi olsa bunu ben özelden kendisine yazardım. Ama 100 kişi, 200 kişi, 300 kişi böyle bu gibi rakamlar olduğu zaman böyle video çekmek lazım. Çünkü o şekil gerektiriyor arkadaşlar. Herkese tek tek mesaj atamıyoruz. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu sene son alımı Deniz Kuvvetleri yapacak. Öyle bir haber aldık. Ağustos ayından sonra Mayıs grubu gidecek. Mayıs'tan sonra Haziran grubu gidecek. Personel tem bu senenin tüm eğitim atamasını yaptıktan sonra alım başlatacak arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle Eylül aylarında Deniz Kuvvetleri alımı yapacak arkadaşlar. Bunun haberini aldık. Ama dediğimiz gibi hiçbir şeyin garantisi yoktur arkadaşlar. Belki hava kuvvetleri de yapabilir, deniz kuvvetleri de yapabilir. Belki iki kuvvet birleşip yapabilir. Ama yüksek ihtimalle Deniz Kuvvetleri ön planda arkadaşlar. Deniz Kuvvetleri yapacakmış aldığımız haberlere göre. Deniz Kuvvetleri yaparsa yine insanlar en azından Boşta kalan kardeşlerimiz başvuru yapabilir. Elenen adaylar tekrardan başvuru yapabilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmasın. Yani ben Nisan'da gittim, elendim de Eylül ayındaki alıma başvurabilir miyim diye sorular gelecek. Bunun sorusuna şimdiden cevap verelim. Sizler sormadan bizler direkt cevabı verelim arkadaşlar. Elenen adaylar tekrardan başvuru yapabilir arkadaşlar. Tabii ki gerekli kriterlere uyuyorsanız, 25 yaşından gün almamışsanız ve sabıkanızda, sicilinizde herhangi bir sıkıntı yoksa, boyunuz 1.65'in üzerindeyse, kilonuz boyunuza eşitse, yani bu gibi durumlarla, bu gibi durumda sıkıntılarınız yoksa, gerçekten kendinize güveniyorsanız ve en az 8 yıllık İlköğretim Okulu'nu bitirmişseniz arkadaşlar ve elinizde altın gibi bir meslek yoksa arkadaşlar, bu mesleği seçmenizi tavsiye ediyorum. Ben marangozum, ben elektrikçiyim diyen kardeşlerimize önerim, gitsinler mesleğini yapsınlar. Ama abi ben fabrika işçisiyim, benim giderim var, gelirim fazla yoktur, mesleğim yok, elime alacağım altın bilezik gibi mesleğim yok diyorsan kardeşim, bu mesleği seç. Devletimiz her zaman arkanızda durur. 3 yıllık tazminatınız 100 bin, 120 bin ve 3 yıl boyunca doğu kısımlarında ve batı kısımlarında görev yaparsınız. Bu süreçte aldığınız maaş bile sizlere yeter arkadaşlar. Yani gerçekten birikim yapma gibi bir kapasiteniz varsa bırakın tazminatı, 3 yıla kadar zaten 150 bin, 200 bin bir limit düşünün. O parayı bile biriktirirsiniz ve aldığınız 120 bin de üstüne ekleyin. Yani 400 bin, 450 bin liraya kadar bir birikim yapabilirsiniz arkadaşlar. O sayede eviniz yoksa evinizi alın, arabanız yoksa arabanızı alın, işiniz yoksa işinizi kurun. 3 yıl dişinizi sıkın arkadaşlar. Yeri gelecek çile çekeceksiniz. Yeri gelecek sefasını süreceksiniz. Bunlar sizlerin elinde arkadaşlar. Biz burada sadece milletimize, halkımıza destek vermek için, elimizden geleni yapmak için her zaman mücadele ediyoruz arkadaşlar. Sizler de gerçekten bizlerin iyi niyetini biliyorsanız hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Dediğimiz gibi yılın son alımı yüksek ihtimalle Deniz Kuvvetleri yapacak arkadaşlar. Eylül aylarında olacak diye haber aldık. Allah'ın izniyle de erken olursa inşallah. Yine erken olursa ne mutlu bize arkadaşlar, ama Eylül diye bir haber aldık. Allah'ın izniyle de inşallah Ağustos'ta olur. Ne bileyim hani yani her şeyde bir hayır vardır derler ya arkadaşlar. Onun gibi düşünün. Beni bu sürece kadar dinleyip emek veren tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim. Bayramın son günü bugün. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Son bayramımızla tüm kardeşlerimizi kutlayalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Rabbim sizlerin ayağına taş değdirmesin.